Merhabalar, selamlar, saygılar, iyi akşamlar, iyi günler, dembaş, evarbaş. Arkadaşlar umarım iyisiniz, her şey yolunda. Kürt sorunu yıllardır tartışılıyor. Yıllardır Kürt sorunu gündemde. Aslında 100 yıldır bu sorun her gün, neredeyse her gün gündemde. Mutlaka Kürtlerin katledilmediği, öldürülmediği, sürgüne yollanmadığı, üzülmediği hiçbir gün bulmak mümkün değildir. Yani 100. yılını kutladılar Cumhuriyet'in. Bu 100 yıl içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlere karşı ne verdi, ne aldı ya da ne yaptı bakmak gerekiyor. Ben bu akşam değişik bir yayın yapacağım değerli izleyenler. Belki de birçok arkadaşımız şu anda haber bekliyor. Evet, bunlar haberlerden çok daha önemli. Çünkü yaptığımız haberlerin sebebi aslında bugünkü soracağım sorulardan kaynaklıdır. Ben bugün sadece soru soracağım. Kürt kimliğini inkar eden Türklere soracağım. Kürt kimliğini yıllardır reddeden Türk devletine soracağım değerli izleyenler. Bu soruların yanıtlarını ve sebeplerine birlikte bakacağız. YouTube'daki arkadaşlarımız lütfen unuttuğum sorular varsa onlar da zaman zaman sorularını sorarlarsa ben onlara da ekrana getirip sormak isterim birazdan. Evet değerli izleyenler, Türklerin yaptığını Kürtler yapsaydı ne olurdu? Bu anlamda Türklere ya da Türk devletine bir bütünen birkaç soru sormak istiyorum. Yıllardır Kürtleri yok sayan bu zihniyete, yani bu zihniyetle birlikte Kürt düşmanlığı yapanlara Kürtler size ne yaptı diye soralım. Kürtler sizin dilinizi mi yasakladı? Biz Türklerin dilini mi yasakladık acaba? Hayır. Peki Kürtler sizin kimliğinizi mi inkar etti? Yok. Kürtler hiçbir zaman hiçbir halkın dilini, Türk halkının dilini, kimliğini inkar etmedi, varlığını inkar etmedi. Türkler Kürttür demedi. Peki Kürtler sizin köylerinizin, kasabalarınızın, dağlarınızın ismini mi değiştirdi? Hayır, bunu da biz yapmadık. Kürtler yapmadı. Kürtler hiçbir Türk köyünün ismini Kürtçe yapmadı. Hiçbir Kürt dağının ismini Kürtçe yapmadı. Hiçbir Kürt sokağının ismini, bir Türk sokağının ismini Kürtçe'ye çevirmedi. Peki Kürtler sizin renklerinizi mi yasakladı? Hayır. Kürtler Türklerin hiçbir rengine de saldırmadı, yasaklamadı bugüne kadar. Peki Kürtler sizin partilerinizi mi kapattı? Yo. 100 yıllık cumhuriyet içerisinde bugüne kadar Kürtlerin bir Türk partisini kapattığını ben duymadım.
Peki Kürtler sizin köylerinize baskın mı yaptı? Yakıp yıktı mı? Yo. Ben bugüne kadar Kürtlerin bir Türk köyünü basıp o köyleri katliamdan geçirdiğini, Kürtleri yakıp o köyleri yakıp yıktığını duymadım. Kürtler size işkence edip size köy meydanlarında dışkı mı yedirdi acaba? Hayır. Bugüne kadar Kürtlerin bir Türkiye onun köyünü basıp köy meydanında ona zorla işkence ederek dışkı yedirdiğini ben duymadım. Ama bunu siz yaptınız. Bunu sizin devletiniz yaptı. Hem de sizin mahkemeleriniz bunu onayladı. Peki Kürtler sizi asit kuyularına mı attı? Ben bugüne kadar Kürtlerin Türkleri işkence ettikten sonra, öldürdükten sonra asit kuyularına attığını duymadım ve görmedim. Ama sizler yaptınız. Devletin resmi rakamlarına göre 17.600 faili meçhul cinayet var. Ve bu cinayetleri işleyenler bu Kürtleri katledip karakol bahçelerinde oluşturdukları kuyulara attılar. İçerisine asit attılar. İnsanlar tanınmasın, yanıp kül olsun diye. Kürtler size işkence edip sizleri tekrar helikopterlerden aşağı mı attılar? Yo. Ama Türk devleti, sizler bunu da yaptınız. Peki Kürtler sizin kafanızı kesip, vücudunuza basıp, pozlar çekerek sosyal medyada mı paylaştılar? Sizin kafanızı mı kestiler? Yo. Ben bugüne kadar bir Kürdün, bir Türk'ün, bir Türk askerinin ya da kafasını kestiğini ne duydum ne de gördüm. Ama kafası kesilen onlarca belge bilgi, askerler gülerek, eğlenerek Kürt gençlerinin kafalarını kestiğini gördüm. Kürtler sizin ölülerinize mi tecavüz etti? Ya da sizin ölülerinizin uzuvlarıyla mı oynadı? Ya da Kürtler sizin kadınlarınızı öldürüp onların göğüslerini mi kopartıp çırılçıplak soyup videolar çekip sosyal medya hesabında mı paylaştılar? Yo, ben böyle bir şeye de şahit olmadım. Görmedim, duymadım. Kürtler size ne yaptı ya?
Gerçekten bilmek istiyorum. Ben bu arada TikTok'taki yayını kapatacağım arkadaşlar. Çok adice küfürler orada çünkü yapılıyor. O yüzden oradaki yayını sonlandırayım. Buradan devam edelim böyle yayınımıza. Özür diliyorum arkadaşlar. Sorduğumuz sorulara dahi tahammül edemiyorlar, görüyorsunuz değil mi değerli izleyenler? Kürtler sizin gazetecilerinizi gözaltına alıp katl mı etti? Yok. Ben bugüne kadar Kürtlerin bir Türk gazetecisini gözaltına aldığını, onu kaybettiğini duymadım, görmedim. Kürtler sizin siyasetçilerinizi mi katletti? Hayır. Ama Türk devleti ve Türkler Kürt siyasetçilere suikastlar düzenlediler. Peki Kürtler sizin siyasetçilerinizi tutuklayıp cezaevine mi attılar? Evet. Hem de on binlercesi. Örnek vermeye gerek yok. En yakın zamanda Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, İdris Baluken ve arkadaşları ve binlercesi. Kürtler sizin kadınlarınızı öldürüp cenazesini sokakta mı bekletti? Yok. Kürtler hiçbir Türk anasını keskin nişancıyla öldürüp onun cenazesini bir hafta sokakta bekletmedi. Peki Kürtler sizin şehirlerinizi mi yerle bir etti, yıktı? Ben bugüne kadar Kürtlerin bir Türk şehrini yakıp yıktığını duymadım ve görmedim. Kürtler sizin çocuklarınızı mı katletti acaba? Düşünüyorum, düşünüyorum. Yok. Kürtler hiçbir Türk çocuğunu katletmedi. Peki Kürtler sizin bu dağlarınızı mı bombaladı? Yok. Kürtlerin uçakları yok ki. Helikopterleri yok ki. Uzun menzilli, kısa menzilli topları yok ki. Ama siz yaptınız, yapmaya da devam ediyorsunuz. Peki Kürtler sizin gençlerinizi öldürüp daha sonra panzerler arkasına bağlayıp küfürler, hakaretler edip sosyal medyada servis mi etti? Yok. Ama siz bunu da yaptınız. Kürtler dünyanın her yerinde Türklere mi saldırdı? Ya da Kürtler Türklerin dünyada herhangi bir yerde Türklerin statü sahibi olmaması için mi varlarını yoklarını ortaya koydular? Yok, Kürtler bunu da yapmadı. Ama siz yaptığınızda yapmaya devam ediyorsunuz. Kürtler sizin liderlerinizi yakalayıp idam mı ettiler? Hayır.
Peki siz? Evet, siz onu da yaptınız. Seyit Rızaları, Şeyh Saidleri dar ağacına çektiniz arkadaşlarıyla birlikte. Peki ya Kürtler sizin liderlerinizin mezar yerlerini mi gizlediler? Yok. Onu da siz yaptınız. Şeyh Said'in mezarı nerede? Seyit Rıza'nın mezar yeri nerede? Bilen var mı? Bilmiyorsunuz değil mi? Sahi Kürtler size ne yaptı ya? Kürtler sizin dilinizi mi anlaşılmayan dil olarak meclis tutanaklarında yazdırdı? Ya biz söyleyin, biz bilelim hakikaten Kürtler size ne yaptı mesela? Somut olarak yazın. Kürtler gerçekten size ne yaptı? Niye Kürt düşmanlığı yapıyorsunuz? Neden? Var mı bir sebebi? Neden inkar ediyorsunuz? Reddediyorsunuz? Kürt'ün halayına niye karşı çıkıyorsunuz? Kürt'ün yeşil, sarı, kırmızı renk bağlamasına, taşımasına neden karşısınız? Kürt'ün Kürdistan'ı kurmasına, Kürt devletini kurmasına neden karşı çıkıyorsunuz? Türk devleti var da neden Kürt devleti olmasın diye kendi kendinize sordunuz mu siz hiç? Kendinize hak gördüğünüzü, reva gördüğünüzü, layık gördüğünüzü neden Kürtlere layık ve hak görmüyorsunuz? Söyleyin bakalım neden? Sebep? Sen kendi ana dilinle eğitim görürken ben neden kendi ana dilimle eğitim görmeyeyim? Sen kendi dilini öğretirken, beni döverken, bana zorla kendi dilini öğretirken ben neden kendi dilimi öğrenmeyeyim? Söyler misin? Niye? Hani Allah bizi eşit olarak yaratmıştı? Hani biz Yaradan'ı Yaradan'dan dolayı seviyorduk? Hani biz kardeştik? Bu nasıl bir acımasız kardeşlik acaba? Daha dün, önceki gün, bugün Rojava'da, Güney Kürdistan'da evleri bombaladınız. Çocukları öldürdünüz. Fabrikaları yok ettiniz. Savaşlarda dahi dokunulmayan okulları, hastaneleri bombaladınız. Neden? Sebep ne? Niye Kürtlere zulüm ediyorsunuz? Yok mu Allah korkusu sizde? Allah'tan korkmuyor musunuz? Yok. Kuldan korkmuyor musunuz? Yok.
Peki Kürtlerin özgürlük istemlerini bastırabilme şansınız var mı? Yok. Kürtler kendi özgürlük davalarından, kimlik davalarından vazgeçerler mi? Yok. Peki Kürtleri öldürerek, kat ederek bitirebileceğinizi sanıyor musunuz? Yok. Öyle bir şansınız var mı? Yok. Kürtleri katlederek, öldürerek bitirme şansınız var mı? Yok. Peki ne istiyorsunuz Kürtlerden? Kimsiniz siz yani? Necisiniz? Bu dünyada Allah sizi özel olarak bu dünyaya gönderen peygamber evlatları mısınız siz? Ulema mısınız? Kimsiniz? Necisiniz? Bize özel olarak Allah'ın dünyaya hediye ettiği hükümdarlar mısınız? Necisiniz? Kimsiniz siz yani? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Zulüm ederek, birilerini inkar ederek, kendi kimliğinizi sadece üstün görerek siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ya Kürtler aynısını size yapmış olsaydı? Ya Kürtler sizin köylerinize saldırıp köylerinizi yakıp yıksaydı? Ya Kürtler sizi sokak ortasında linç edip infaz etseydi ne yapardınız? Ya Kürtler sizin dilinizi yasaklasaydı? Sizin kadınlarınızın saçından tutup barış isteyen kadınlara saldırıp sokaklarda süründürseydi siz ne yapardınız? Ya Kürtler sizin evlatlarınızı, askerlerinizi öldürüp kafasını kesse, size fotoğraf olarak, hediye olarak gönderse ne yapardınız? Ha? Bu soruları ne zaman siz kendi kendinize sorar, sorma cesaretini bulursanız, bunun empatisini yaparsanız o zaman insan olduğunuza inanın. Ama bu soruları kendi kendinize soramayacak kadar beyniniz küçülmüşse o zaman kendi insanlığınızdan şüphe duyun. Benim sormadığım sorular var mı? Benim sormadığım sorular var mı? Bakınız biri diyor ki, Canan Şengül diye biri diyor ki, okuyacağım bu mesajların tamamını. Kürtler diyerek algı yapıyorsunuz. PKK'liler öldürüyor. Kimdir bu PKK'liler? Bu PKK'liler zembille yukarıdan indirilmiş başka bir ırk mıdır? Bu PKK'liler dediğiniz insanlar Kürt değil mi kardeşim? Kafasını kestiğin insanlar Kürt'ün çocuğu değil mi kardeşim?
Senin terörist dediğin Kürdün yeğenidir, dayısıdır, amcasının teyzesinin kızıdır, dayısıdır ve evladıdır. Siz bunları Kürt olarak görmüyorsunuz da ne olarak görüyorsunuz? Nedir bunlar? Kimdir? Bir söyleyin bakalım. Bunlara bir kimlik bulun. Deyin ki bunlar Kürt değildir. Bakınız, devletin size ezberlettiği efendim Kürt, PKK'liler Kürt değil söylemini söylediğiniz zaman utanmanız gerekiyor. PKK'liler buradakilerin çocuklarıdır, yeğenleridir, evlatlarıdır, köylüleridir, yakınlarıdır. Bunu bir kere her şeyden önce o küçücük beyninize sokmanız gerekiyor. Aksi takdirde bir sonuca ulaşamazsınız. Kürtler diyoruz. HDP'liler, DEM Partiler Kürt değil mi? Kürtler değil mi? Roboski'de katledilen 34 kişi Kürt değil miydi ya? Dersim'de katledilenler, Zilan'da katledilenler, Şeyh Said döneminde katledilenler kimdi bunlar ya? O dönem PKK mi vardı acaba? Şeyh Said PKK'li miydi? He? Seyit Rıza PKK'li miydi? Söyleyin bakalım ya. Şeyh Abdurrahman PKK'li miydi ya? Hı? Pardon? Yok değil mi? Cumhuriyet kurulduğu zaman PKK mi vardı? Yok. Kürt dili inkar edildiği zaman, asimilasyon politikasına imza atıldığı zaman PKK mi vardı? Lozan'da PKK mi vardı ya? Kimdir bu insanlar? Kim? Hadi son 40 yıl PKK'si var. Peki öncesi? Onda açıklamanız yok değil mi? Ekrana bakayım biraz arkadaşlar. Sorular çok gitti. Yukarı kaydı çünkü. Şey diyor ki Canan Şengül diyen bir güruhun bir yorumunu daha okuyacağım. Diyor ki PKK Kürt değildir. Ermenisi, Lazı, Kürdi, ABD kişi önce bir yazmasını öğren. Canan Bey, Canan Şengül Bey, önce yazmasını öğren. Yazdığını okuyamıyorum. Kendi dilini bilmiyorsan bak senin dilini ben senden daha iyi konuşuyorum. Aynen okuduğunu yazayım ya da yazdığını okuyayım. Siz anlayabiliyorsanız siz cevaplayın. PKK Kürt değildir. Ermenisi, Kazı, Kürdi, ABD kişi dolu dolu toplanma kampı nedir? Ne yazdınız siz? Arapça mı yazıyorsunuz? Farsça mı yazıyorsunuz? Heyecanlanmayın. Faşizan duygularınıza yenik düşmeyin. Bir kendi dilinizi yazmayı öğrenin Canan Şengül Hanım ya da Bey. Ondan sonra gelin yazın. Tamam. Cevap verecektim ama anlamadım sorunuzu çünkü. Ben bir saniye.
Hani soru olarak yazarsanız arkadaşlar benim unuttuğum sorular olabilir. O yüzden çok çok iyi olur. Çünkü yukarıdaki sorularınızı ben görmedim. Onu söyleyeyim. O yüzden kusura bakmayın yani. Evet. Memo Paris diyor var. 100 senedir Said Nursi'den beri var. Hadi ya Şeyh Said tamam Kürtlük için mücadele etti. Seyit Rıza Kürtlük için mücadele etti. Peki Said Kurdi ya da sizin deyiminizle Said Nursi ne yaptı mesela? Onun mezar yeri niye belli değil? Neden? Dindar bir adamdı. Alim bir adamdı. Neden onun mezar yeri belli değil mesela? Çünkü Kürt, Kürt. Yahu tabii ki biz burada birilerinin Kürt olduğunu olmadığının ispatının peşinde değiliz. Benim sorduğum soruları bir Türk kendisine cesareti bir şekilde sorabiliyorsa, empati yapabilirse, aynı şekilde eğer Kürtler aynısını yapmış olsa, yani Türk devletinin ve Türklerin, faşist Türklerden bahsediyoruz. Biz Kürt kimliğini kabul eden, Kürtlerle birlikte Kürtlerin derdini, meredini iyi anlayan insanlardan, Türklerden falan bahsetmiyoruz. Kürt halkının kimliğini inkar eden, faşizan duygularla yaklaşan, redci insanlarla birlikte Türk devletine soruyoruz. Türk devletinin yaptığını Kürtler yapmış olsaydı acaba siz ne düşünürdünüz, ne yapardınız? Söyleyin bakalım. Ne yapardınız? Hiçbir şey yapamazdınız değil mi? Verecek cevabınız yok tabii ki. Doğru. Doğru. Diyap Ağa'nın bile mezar yerini talan ettiler. Mezarlara saldırdılar ya. Bir devlet düşünün, mezarları bombalıyorlar, tahrip ediyorlar. Bir devlet nasıl mezarları tahrip eder ya? Teşekkür ediyorum Asker Aydemir arkadaş. Eyvallah, sağ olasın. Kesene bereket. Allah bereket versin. Şimdi kim talebelerine vasiyet etmiş? Bu da yalandır. Bu vasiyet diye öyle bir şey yok. Bilal Çelik, bak bu uydurmadır. Bu devletin uydurmasıdır. Devlet Said Kurdi'nin mezar yerini bilinçli bir şekilde gizli tutuyor. Öyle şey yok. Ben söyleyeyim. Bu devletin reklamıdır. Buna da inanmayın.
100 yıl, Kemal Cenik arkadaşı 100 yılın her bir günü katliam ve insanlık suçlarıyla dolu, hangi birini dile getireyim? Doğrudur. Bitmiyor ki. Biz şu anda liste yapmaya çalışsak, günlerce otursak onun listesini yapsak listelere sığmaz. Kürtlere 100 yıldır yapılan zulüm, katliam, inkar, asimilasyon politikalarını dile getirmek öyle kolay değil. Buna geniş bir zaman lazım. Bunu algılamak için biraz az da olsa bir beyne sahip olmak lazım. Eğer sizin beyninizde Kürt düşmanlığı varsa yapabilecek zaten bir şey de yok. Arkadaşlar ben yayını kısa tutacağım. Bu yayın bu akşam bu kadar yeterlidir. Ben bu akşam gerçekten de çok önemli gelişmeler vardı. Rojava'nın birçok yeri yine bombalandı. Güney Kürdistan'da bombardımanlar gerçekleşti. Azadiye Partisi'nin genel merkezi bombalandı. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti kudurmuş durumda resmen. Bütün bu haberlerin detayını artık yarın akşama bırakalım. Bu akşamlık böyle idare edin. Yarın akşam daha geniş ve yeni bir yayınla görüşmek üzere. Mart ayıdır. Bugün ayın biri, artık ayın birinden itibaren, yani yarından itibaren yeni yayın dönemimiz de başlıyor. Umarım daha güzel haberlerle birlikte olacağız. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar hepinize. İyi akşamlar.